Bu rakamlar, bu kadar büyük rakamlar çıktığını belediyeden?
Sadece sadece ucundan biraz anlattığım bir meseleyi anlatmak istiyorum. Şu anda maalesef bu Mansur Yavaş ve ekibini koruyan bazı kadroların olduğunu görüyorum Ankara'da.
Hı hı.
Ve bu kadroların kimler olduğunu biliyorum. Ve bunların hepsini deşifre edeceğim. Bunları medya önünde de deşifre etmem gerekirse medya önünde de deşifre edeceğim zaman yakın. Şimdi bütün verileri topluyorum. Allah izin verirse bizim içimizde ya da dışarıda bu konuda yaptığınız bütün alevere ve dalavere işlerin üstünü kapatanlar kimse onların isimlerini söyleme zamanı yaklaşmaktadır. Bak çok net söylüyorum.
Koruma derken yani bazı usulsüzlüklerin üstü mü kapatılıyor?
Şimdi Duygu Hanım, öyle usulsüz, öyle yasa dışı yaptıkları bazı işleri gördüm ki bunların üstünü kapatanların kimler olduğunu da görmeye başladım ki şimdi bunların ortaya çıkma zamanı geliyor. Bakın şunu hiçbir zaman unutmamak lazım. Allah bizim buralara gelmemize izin verdi. Ama bizim buraya gelmemize vesile olan isim Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bakın bu böyledir. İzin veren Allah'tır, vesile olan Recep Tayyip Erdoğan'dır. Kimse Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasından, önünden, sağından, solundan hiçbir şekilde ve hiçbir şartta ona yanlış yapılmasına müsaade etmeyiz. Yapanlar varsa, görüyorsak da Allah'ın izniyle bunları bildirmesini biliriz. Sayın Mansur Yavaş kimlerle irtibatlı olduğunu Allah'ın izniyle çözmüş durumdayız. Ve bu noktada inanıyorum önümüzdeki günlerde inşallah bunun da hesabını vereceğiniz günler gelecek. Öyle bu konser işlerinde o firmanın yaptığı işleri kimlere kapattırmaya çalışacaksınız? O kişiler bu işi gerçekten kapattı mı, kapatmadı mı? Bunların hepsi ortaya çıkacak. Sen sekiz yüz on milyon T L'lik ihale vereceksin. Bir teknik işte kırk milyonlar, altmış milyonlar havalarda uçuşacak. Peki bu ihaleyi verdiğin şirketler bu paraları nasıl dışarı çıkarttı arkadaş? Peki dışarı çıkarttıysa bunu hangi faturalarla dışarı çıkarttılar? Bu faturaların altında ne tür yanlışlıklar var? Kimler bu işin içerisinde? Bunların hesabını vereceksiniz. Öyle yok. Garibin gurabanın, fakirin fukaranın hakkını ye. Yiyen kişiler de bu paraları farklı türden dışarı çıkartmaya kalksın. Buna da birileri alet olmaya kalksın. O alet olmaya kalkanlar da ortaya çıkmalı. Çok açık ve net söylüyorum.
Çok önemli bir açıklama yapıyorsunuz.
Bakın evet.
Yani
Hayır, işin detayını vermiyorum. Bunu vermememin sebebi şudur. Ben kesinlikle bu noktada saygımı, Sevgimi ve haddini bilen birisiyim. Ama şunu çok açık ve net olarak söylüyorum. Kim bu kişi, bu adamla alakalı olarak bir ihanet mekanizmasının içerisindeyse onların da deşifre olması yüzde yüz şarttır. Çünkü biz tekrar üstüne söylüyorum, basarak söylüyorum. Biz buraya seçilirken Allah'ın izniyle seçildik. Recep Tayyip Erdoğan'ın vesilesiyle geldik. Sayın Cumhurbaşkanımız bizi milletvekili adayı olarak göstermeseydi biz milletvekili olamazdık. Bu kadar basit. Tabii ki genel merkezimiz, il, ilçe teşkilatlarımızın bu konudaki görüşleri son derece önemli. Ama en son Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği bir karar var. Demek ki kendisiyle alakalı bu noktada birilerinin bir şey yaptığını düşünüyorum.
Hı hı.
Ve bu, bununla da alakalı Allah izin verirse çok kısa bir süre sonra kimlerin ne yaptığı varsa bunlar ortaya çıkacak ve bu konuda hesap verme vakti gelecek. Bunu da söylemek istiyorum.
Şimdi anladığım kadarıyla elinizde önemli veriler var ama bugün bizimle paylaşmayacaksınız.
Evet. Allah'ın izniyle, evet.
Önümüzdeki günlerde paylaşacaksınız. E, Mansur Yavaş'ın bir el tarafından bir anlamda korunduğunu ifade ediyorsunuz.
Kesinlikle.
Anladığım o.
Bakın yüzde doksan dokuz demiyorum. Yüzde yüz diyorum.
Hı hı.
doksan dokuz demiyorum. Yüzde yüz diyorum.
Yani bu soruşturma kapsamında bazı usulsüzlüklerin üstünün kapandığı.
Kesin. Sadece bu soruşturma kapsamında değil. Bakın Duygu Hanım. Sayın Mansur Yavaş, o da bir ananın babanın bir evladı. Kendisinin bir eşi, bir çocuğu var. Olmayan bir işten dolayı ona da iftira atılmasını ben doğru bulmam.
Elbette.
Bakın bir milletvekili olarak. Siyaseti yaparken şerefimizle yapmamız lazım. Doğru bir şekilde eğer yaptığı bir yanlış varsa bu yanlışı da ortaya çıkartıp üstünü kapatmamak lazım. Şimdi eğer ki yaptığı bir yanlışı göz göre göre birileri kapatmaya kalkıyorsa yok arkadaş, bu iş olamaz. Bu mümkün değil. O zaman bizim milletvekilliğimiz bunu gördüğümüz halde susuyorsak o zaman görevimizi yerine getirmiyoruz demektir. Bu noktada da Allah izin verirse kısa bir süre sonra inşallah bunların ne olduğunu hep birlikte göreceğiz. Evet.
Açıkçası ben de çok merak ettim.
Sağ ol.
Eminim izleyici de merak etmiştir.